Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün tatlıları sıralıyoruz. İlk olarak baklava geldi. Baklavayı çok severim ama tatlılarla, şireli tatlılarla falan aram olmadığı için çok sevmiyorum. Ama seviyorum, o yüzden <laughs> 3'e koyacağım. Of, künefe. 1'e mi koysam, 2'ye mi koysam? Künefeye bayılırım arkadaşlar. Tüm tatlılar neredeyse benim için harikadır. Hepsini 1'e koymak isterim ama maalesef koyamıyorum. O yüzden künefeyi daha güzel gelir diye 2'ye koyacağım. <gasps> Kadayıf. Kadayıf ya kötüleri gelir diye ben 1'e koyacağım. 1'e bayılırım, kadayıfı 1'e aldım. Çok sevdim. Çünkü çok severim. Şekerpare. Şekerpareyi çok seviyorum. Sadece fazla şireli oluyor. Bana göre fazla şireli geliyor. Yani bir tane falan yiyebiliyorum. O yüzden 7. Revani. Revani güzel, 6'ya koyacağım ama. Sütlacın yani sütlaç iyisi var, kötüsü var. O yüzden 5'e koyacağım. Aşure. Arkadaşlar, bana kızmayın. Aşure sevenler için bana kızmayın ama ben aşure sevmiyorum ve içine tüm malzemeleri dolduruyorlar ya. Onu hiç sevmiyorum mesela. Ya aşureyi sevmiyorum. Tadını beğeniyorum ama çok sevmediğim için 8'e koyacağım. Tulumba. Şirelilerle aram yok bildiğiniz gibi. O yüzden <laughs> 9'a koyacağım. Muhallebi. Muhallebi güzel bir tatlı, evet. O yüzden 4'e koyacağım. Zaten 4 kaldı. Ya başka yer kalmadı. Olsun. Muhallebi de güzel yere geldi.